Hiç sizin için herhangi biri 2,5 milyon liralık yatırım yaptı mı? Katar yaptı. Eğer Katar'a FIFA Dünya Kupası'nı izlemek için gitmeyi düşünüyorsanız kişi başına 2,5 milyon liraya denk gelecek 1,5 milyon kişiyi konaklamayı hedefleyen bir yatırım yaptı. Yani herkesin o dediği 229 milyar dolar kişi başına oldukça büyük bir rakam yapıyor. Otellerden yollara kadar birçok yatırım yaptılar. Büyük rakam tabii, sadece 36 maç için bekledikleri 1,5 milyona değer mi tartışılır. Şöyle bakarsak Türkiye'nin 800 milyar civarında olan gayri safi hasılası, yani Türkiye'nin bütün büyüklüğü 800 milyar dolar civarındayken 229 milyarlık sadece bir futbol oyunu için yapılan harcama. Dünya nüfusunun tabii 7,5 milyar kişi olduğunu düşündüğümüzde bunun yarısının futbolu izlemesi bekleniyor. Hoş, herkes futbolu izlemeye çok meraklı mı? Tartışılır. Rusya ne yapmış? Rusya kişi başına 137 bin lira harcamış sadece. Aradaki devasa fark inanılmaz. Katar'da zaten turizmde bir marka yaratmak için sanıyorum ki Arap camiasının en sevdiği şey en pahalı Dünya Kupası markasını alabilmek için bunu yapıyor. Herkes onları merak etsin, turizm geliri canlansın istiyor. Turizm geliri canlanmasına canlansın da tüm dünyada turistlerin alışkanlıkları değişti. Yani insanlar harcamalarını yaparlarken artık uçak parası, yol parasını harcayıp yeme, içme, hediyelik eşya ve diğer ülkelere kar bırakan paraları harcamaz oldular. Aslında burada belki de Katar yanlış bir yatırım alanı seçti. Türkiye'de şöyle düşünün, 800 milyarın üzerinde bir gayri safi yurt içi hasıla var. Bunun %24'ü, yani yaklaşık 205 milyar dolar civarı hizmet sektörü oluşuyor. Türkiye'deki toplam gelirden bahsediyorum. Hizmet sektörü derken de içinde bankacılık, sigortacılık, turizm, her şeyden bahsediyorum. Topluyorsun 205 milyar gelir yapıyor. Halbuki Katar 229 milyar dolar gider yaptı. Yani rakamın büyüklüğünü tasvir etmek adına söylüyorum. Türkiye'deki futbol Süper Lig'in toplam piyasa değeri 21 kulüpten 925 milyon euro sadece. 1 milyar dolar civarında diyelim. Yani rakam büyüklüğü o kadar yüksek ki bugün Türkiye böyle bir yatırım yapar mı diye düşünseniz gerek var mı diye sorarım.
Ha bugün beklenen yani 42 bin, 40-50 bin kişi civarında turist sayısını İstanbul'daki otellerin konaklama seviyelerine baktığımızda, yani yatak kapasitesine baktığımızda gayet yeterli görünüyor. Biraz daha yatırım yaptık mı? Çünkü İstanbul'daki oteller doluluk kapasitesi %70 seviyesinde gidiyor. %70'in üzerindeki de 42-40-50 bin kişiyi de bu oteller doldurabilirmiş gibi. Birazcık daha nitelikli otel yapılsa fena olmaz. Belki de hiç masraf yapmadan ya da minimum masraflarla karşılanabilir. Katar neden bu kadar gösteriş ekonomisini tercih etti bilinmez. Ama sanki dünya sadece eğlence, sadece gösteriş üzerine giderek üretimi, çalışkanlığı, verimliliği unutur oldu. Ve Katar yaptığı yatırımların içerisinde, yaptığı stadyumda açık hava klimaları bile yapmış. Yani iklimlendirme sistemlerini kurmuş. Hani iklim anlaşmaları vardı? Hani karbon ayak izi vardı? Hani çevre kirliliğine dikkat edecektik? Katar açık havalarda bile klima sistemleri kurarak doğaya zarar verirken Avrupa neden sessiz kaldı dersiniz?